Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla Kerem oyun oynuyoruz. Minecraft'ta VS atacağız. Kerem, beni davet etsene sen.
Edeyim hemen edeyim.
Elle mi savaşacağız? Elle mi savaşacağız kanka?
Aha. Elle savaşacağız.
Tamam.
Şey de Kerem'in sesi gelmiyor.
Ha evet, senin sesin gelmiyor. Olsun.
Lan videoyu batırdım Buğra. <laughs> Bunu yükleyeceğini mi düşünüyorsun?
Evet. Evet.
Ben de hazırlık yapıyorum. Bir de KFC yaptım oyunu, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Nereden biliyorsun?
Ben görmüştüm.
La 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 la. Çıkın.
Kim?
Yukarı çıksana.
Daha ben gelmedim. Şimdi geldim. Bir dakika. Bak şimdi kesin. Bak hayatta kalma yaparsan sen öyle biliyorum ki. Şimdi. Bak şu anda uçuyorum. Bak ölürsem seni çok fena döverim.
Bir saniye.
Ben. Oo.
Bir saniye.
La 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 la. Çiçek çiçek. Aa uçtu. Uçtu tavuklar.
Tamam tamam, önemli değil ya. Bak bak yukarı çık. Yukarıda da bayağı şey.
Yukarıya ne yaptın ya sen?
Yukarıya da jöleli yaptım böyle. Boing. Bak buraya geçince yavaşlıyorsun obsidiyeni.
Bunlar ne? He,
Çok zor ama.
oh, sinir bozucu. En sinir olduğum şey. Yavaş.
Hadi hayatta kalma yapalım. Yukarıdan düşelim yatağa. Yatağa düş ama.
Bir dakika, şey yapma şu anda.
Yapayım.
Hayatta kalma yapma. Bir dakika yapma bir. Yapma.
Tamam yapıyorum.
Ya.
<laughs> Haha.
Tamam, 1, 2, 3.
Ve başladı. Ama ah kendim hile yok, hile yok.
Kertavuk öldü.
YouTube adımı da söylesene.
Ne
Kendi YouTube adını da söyle.
bileyim. Şey işte neydi ya? Mayıs 97.
Ya oğlum sen video çekmeyi bilmiyorsun ki.
Biliyorum.
Bak oyun, bunu yükleme bence.
Tamam, yüklemeyeceğim.
Daha çalış bence. Hayır hayır, dökme dökme sakın. Sakın dökme.
Sok dökmeyeceğim zaten.
Oh oh. Lan VS atıyorduk değil mi?
Sen niye vurulmuyor?
Hey! Niye?
Aa, sen niye vurmadın? Aa, ben niye ölmedim?
E Pro, E Pro, E Pro, E Pro, E Pro.
Oyunda az önce bug oldu. Değil mi?
Bak babam ne kadar hızlı gidiyor. Şey, bunlar çok benziyor mesela. Oha, o oğlum orada jöle yok muydu? Oo şaka gibi lan. Niye? Birisi oraya taş mı koymuş? Bak bu taşları kim koydu?
Ben koymadım.
1-1. Söylesene. Skor 1-1.
1 1.
Ya 1-1 arkadaşlar de.
Skor 1.
Böyle daha
1 1 arkadaş.
bir de senin sesin kısa geliyor ya, olmaz. İyi olmaz. Anlamayabilirler. Onu da söyle.
Neredesin sen?
Gel lan buraya. Sko.
Hala.
Oo! Arkadaşlar bana abone olun. Buğra'ya olmayın.
Ay, bana abone olun. Onu olmayın. Arkadaşlar onun ismini biliyor musunuz?
Söylesene.
Senin ismin neydi Kerem?
Kerto Boy.
Kerte Boys.
Evet, 7 abonem var. Abonenize ihtiyacım var.
Benim de 12 abonem var.
Söylesene.
Benim de 11.
Aboneye ihtiyacım var. Bana biraz abone olur musunuz?
Evet, bence de doğru söylüyor Kerem. Abone olmayı unutmayın.
Ayrıca Buğra'ya da olun. Yani benim gibi şeytan olmayın. İyi. Oğlum ben neden ölüyorum?
Salak ya.
Oğlum hayır, gerçekten bir hile var orada bu arada. Abi ben niye ölüyorum orada?
Bug var orada bu arada. Atladın mı ölürsün. Kardan dolayı mı lan acaba?
Yok ya, ben kara atladım, ölmedim.
Bence kardan dolayı var. Çok yüksek var. Ya bu video iyi olmadı ya.
Aha, bu videoyu koymayacağım zaten ben.
Tamam o zaman bir yaratıcılığı alıyorum. Koyma sen bu videoyu.
Ben şey yapacağım zaten.
Yaratıcılık yaptım.
Bence Call of Duty videosu çekelim ama sonra.
Aha evet o sonra. Her şeyi öğrendim.
Şu anda video çekmeyelim de öbür gün çekelim. Öbür gün çekmeyelim. Her zaman çekelim işte. Ne yapalım değil mi? Ben birazcık şey oynayalım. Call of diyorum. Birazcık Fortnite diyorum, Minecraft oynayalım. Sonra da ne oynayalım söyleyeyim. Sonra da Call of Duty oynayalım ama bunda video çekmeyelim. Çünkü Minecraft'ta video çekmek çok zor. Değil mi?
Hayır lan çok basit. Hadi başlattım.
Ne ki shut up.
Oğlum taşlar yüzünden ölüyorum. Bak taşlar hile oluyor. Taş koyma oraya.
Kırdın mı?
Kırmadım. Kıracağım şimdi. Niye böyle bir şey yaptın ki?
Ne bileyim ben. Kerem beni aradı da ben de oynadım.
Ha, gitmediler mi onlar işleye? Denize gitmediler mi onlar?
Defol git zombi. Ya bak git ya.
Hayır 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 hayır.
Hayır ya. Uğraşma bak.
Ben de öldüm. <laughs> Ben de öldüm. Bence savaşmayalım şu anda çünkü zombiler geliyor.
Ya. Ben çıkıyorum. <laughs>
Ya dolu yağıyor benim yerde. Ya ben başka bir yerde doğdum ya.
Şaka mı?
Evet.
Gel yaratıcılık yaptım.
Geliyorum bir dakika.
Bence şey uyusana sen. Ben de uyuyacağım.
Bir dakika. Nerede uyunacak ki?
Bak şey var şurada bak. Ben uyudum.
Yatak mı?
Hı?
Yaratıcı hala olsun çünkü şey ol. Zombiler vurmasın.
Aa, hayır hayır hayır.
Nerede uyudun sen?
Var orada.
Sen uyuyor musun şu anda?
Hı hı.
Ben de uyudum.
Tamam, bir daha asla olmayacak. Bence biraz daha parkur yapalım. Bu sefer birazını sen yap.
Evet, bence de ben yapayım. Ama şu anda şey yapalım ya. Dövüşelim oğlum. Çok iyi dövüşemedik. Yaratıcılık yap da. Ay, yaratıcı.
Bence biraz daha iyi yapalım sen.
Sen bayağı yapmıştık. Bayağı yapmışız bence. Yeterli.
Bence çok çok güzel olmuyor ya.
Bence bayağı yaparsak yani çok şey abartırız.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bayraklı oyun oynayalım abi. Bayraklı. Ciddiyim. Bak şimdi. Amacımız ne biliyor musun? Sana söyleyeceğim. Bak gel. Bak sana çok güzel bir şey yapacağım.
Telefonun nerede?
Bir saniye. Bak amacımız ne biliyor musun?
Baktım arabada yoktu.
Bak amacımız bu tabloyu çalmak. Ya bu ne abi? Mal gibi.
Ver bir şunu bana. Şunu bana versen.
Bak amacımız şunu çalmak, tamam mı?
Tamam. Bu ne lan?
Ben defansım, koruyacağım, sen de ataksın. Veya sen bak gel yanıma. Amacımız ne biliyor musun, gel.
Bir dakika geliyor. Bu bayrağı çalmak değil mi?
Evet, bu bayrağı çalmak ama şöyle olacak. Sen burayı koruyacaksın, bayrağı koruyacaksın.
He, almamaya çalışacağım.
Alamıyorsun. Ha, sen hayır. Sen bu bayrağı koruyacaksın, tamam mı? Ben de bunu almaya çalışacağım.
Ha, ben almaya çalışacağım. Ben alayım, ben alayım, ben al.
Sen alamıyorsun. Sen alamıyorsun. Ama şöyle ikimiz aşağıdan başlayıp alırsak kazanıyoruz. Hadi başla aşağı.
Bence ben mi almaya çalışacağım?
Ama dur. İkimiz de almaya çalışacak. Başla. Aşağı in, aşağı.
Aşağıdan baş.
Pardon. Aşağı aşağı. Yatakların oradan başla. Ay ay ay, tam sayılmaz. Of.
1, 2, 3.
Baş. Of, ben çok önden başladım.
Ya şu eşyaya at. Şuna. Şuna. Bir dakika, ben bir şey yapıyordum ama. Bir dakika, ben bir şey yapıyordum.
Ya yapma o zaman. Allah.
Ama ya.
Var öyle ya, var öyle bir şey kanka dedik.
Oğlum çok kolay ki. O zaman ben önden başlayayım. İlk ben alayım. Çok kolay. Allah.
Allah Allah. Önden başlamadım ki, ben arkadan yürüdüm. Aslında doğru, sen başladın. <clears throat> Başla.
Sen niye öldün?
Yukarı çıkıp kesin seni öldüreceğim bu arada. Bayrak kaybolursa bittik artık o zaman.
Yenerim ki alırsam bayrağı.
Hayır. Aa tabii şöyle yapalım Buğra. Bir saniye yaratıcılık yap.
Aldım.
Dur hayır hayır, geri koy yerine onu.
Neden?
Bak şöyle yapacağız. Böyle olmaz.
Aa, çok güzel bir şey tablo geldi.
Bakayım.
Pastalı.
Hiç sevmiyorum onu ben ya. Şimdi versene o tabloyu bana.
Bak bak bak. Bak bir ona.
Alsana.
Ona bir bak bak.
Ha biliyorum, iğrenç. Tamam. Aa gel gel.
<laughs> Aa bak güzel bu.
Versene oğlum. Aa çok iyi lan. Neyse atsana.
Niye?
Tamam bak daha güzel yapacağım. 3. Ya versene şunu ya.
Ya al ya.
Ha ya.
<laughs>
Bunları. Aa bir tane daha. Neyse. Bu çok kötü oldu. Şimdi bu bir burada. İki burada.
Ne? Bir dakika. Bir burada.
3 tane bayrak yapacağız.
He, yukarısı da şurada.
Ama belirli bir süre olacak. Hepsini tutarsan kazanırsın.
Tamam hadi. İlk ben başlayabilir miyim?
Bir saniye. Hemen. Ya, dur bir saniye. Ayarlar. Hayatta kalın. Bir rapapapaya. Uf öldüm. Neyse. O bana bakıyor. Sen de yapsana benim yaptığımı. Hani ben seni merdivenden düşürüyordum ya.
Yok.
Ya Çınar da olsa keşke ya.
Ha şimdi Çınar gelirse başka bir şeyler der.
Ya of evet ya. Gel, ya bozar ya şeyimiz var. O da var ya. Yürü.
Lan göremiyorum seni oğlum. Balçık gitti.
Olsun, bir şey olmaz. Balçık gittiyse. <laughs>
Ya of Allah'ım balçık gidiyor. Belirli bir süre olacak. Eğer hepsini alan kazanıyor.
Aha, hepsini alıyorum.
Ha. Şimdi ama sen hepsini aldın diye kazanmış olmuyorsun.
Alacağım. Ne? Neden?
Evet. Süre olacak. Sürede kaybedersen ikisi bende biri sendeyse veya ikisi sende biri bendeyse kaybederim.
Nasıl yani? Süre kaç?
Süre var ya biraz. Ben sana dur. Aa 2 dakika. 5 dakika tutar mısın? Oyun oynuyoruz da ben. Ya şunu... Ya başlayacağım ama ya.
Ben üçünü de aldım.
Ben şu an ölüyorum sürekli.
<laughs>
Bu ne abi, çıkamıyorum şu merdivenden. Balçık biliyor da ne kadar hızlı kırılıyor. Bence biz balçık yerine yatak mı koyalım ya? Evet abi öyle yapalım. Dur çık abi. Dur şöyle yapacağız. Balçık çok hızlı kırılıyor. Ayar bir şey ya. Bir de sen çok kırıyorsun yani.
Ben seni dövüyorum ama. Dövmem ya.
Sen çok kırıyorsun ama. Abi. Şu balçıklar iğrenç oldu abi.
Hadi artık.
Yatak canımızı azaltıyor ama olsun yine o kadar da. Sen bayrakları yeri yerine koy. Geri koy.
Öf ya, ama ben almıştım ya.
Sen önden başlayacaksın zaten. Şimdi buralara yatak koyacağım. Hem yataklı daha iyi olur. Neyse.
Hepsinin tablosu çok güzel oldu bir kere. Oha, çok güzel.
Ah be. Ah be.
Sen aşağıdan doğ, ben yukarıdan doğuyum.
Abi.
Aslında ben bayrakları aldım.
Dur. Ya sen bayrakları koru abi. Koru.
Yok, ikimiz de bayrakları almaya çalışalım.
Sen bayrakları Ya onu demiyordum Buğra. Amacımız ne biliyor musun?
Tamam. Tamam, bayrakları alma.
Ben sana diyeceğim ki sen niye
Tamam ben bayrakları tutacağım. Tamam, ben bayrakları tutmaya kor.
Amacın ne biliyor musun? Bak defanssın. Buraları koruyorsun.